Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce takip eden arkadaşlar zaten biliyor. Rollercoin'in sistemini tanıtıyorum, sitesini tanıtıyorum. 7 yıldır aktif, ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz bir sistem. Ama öncelikle beni ilk defa izleyen, ilk defa videolarıma denk gelen arkadaşlar için kısaca özet geçeyim. Rollercoin dediğim gibi tamamen ücretsiz oynayabileceğiniz 7 yıldır aktif olan bir sistem. Nedir mantığı? İçerisinde miner denilen bu kartlardan marketten alarak daha fazla güçlenebileceğiniz ve içerisinde kendi barındırdığı kripto paralar var. İşte XRP, TRX, Dogecoin, Bitcoin, Ethereum, BNB, Solana, Polygon, Litecoin. Bunları her 10 dakikada bir blok ödülü olarak dağıtıyor. Örnek verelim. Şöyle geleyim mesela. Şuradan örnek Dogecoin'e geleyim. Dogecoin her 10 dakikada bir 70 Dogecoin dağıtıyor. Mesela TRX'e geleyim. Her 10 dakikada bir 50 TRX dağıtıyor. Yani bu 10 dakikada bir sürekli bunu dağıtıyor. Buradaki olay şu. Bizim hangi coin'i kazdığımız. Yani geliyoruz buradan. Şuradan geldiğimiz zaman hangi coin'i kazdığımızı örnek veriyorum. Ben şu anda oyun içerisindeki bir parayı kazıyorum ihtiyacım olduğu için. Örnek veriyorum. İstersek her birinden azar azar kazabiliriz. İstersek hepsini sıfırlayıp sadece örnek veriyorum Dogecoin'i tamamen kazabiliriz mesela. Bu şekilde kazım yaparak her 10 dakikada bir blok ödülünden para alıyoruz. Bu blok ödülünden nasıl para alıyoruz? Yani bu bilgisayarımız açık olsun ya da olmasın alıyoruz. Burada bizim bir enerjimiz var. Bu da ücretsiz zaten 24 saatte bir kez ücretsiz bir şekilde tıklayabiliyoruz. Sadece günde bir defa şuraya tıkladığımız zaman var olan gücümüzden blok ödülü otomatik olarak alıyoruz. Peki ilerlemek nasıl oluyor? Burada günlük ve haftalık görevlerimiz var. İşte oyun oyna vesaire. İşte ben burada yapmışım mesela oyun oyna. Görev duvarından işte 0.01 RLT'lik. RLT dediğimde ilk önce onu açıklayayım. Orayı unuttum. RLT dediğimde şu. Oyundaki bir RLT gerçek bir değeri yok. 1 dolara tekabül ediyor. Yani şuradaki 38 yazan kısım 38 dolara tekabül ediyor. Ama çekimi yok RLT'nin. Rollercoin'in kendi projesi ileride çıkarmayı planladığı coin diyeyim, token diyeyim. Şu anda oyun içerisinde kullanıyoruz. Bununla market içerisinden istediğimiz makineleri alabiliyoruz. Bunları alıp rafımıza koyabiliyoruz. Mesela şu makine 2 RLT'ymiş. Yani yuvarlayayım. 2 RLT'ymiş. Bunu şu anda alıp rafıma koyabiliyorum. Bu şekilde market oyun içerisinde kullandığımız para birimi. Bu şekilde odalarımızı dolduruyoruz. Toplamda 4 odayı aktif edebiliyoruz. 4 odayı dolduruyoruz. Şu anda ben 517. sıraya geldim 4 ayda. Aylık olarak kazancım şu anda 9-10 bin lira civarında bir şey şu anki düzeyde. Yani para çekmeye çalışsam her ay 9-10 bin lira çekebiliyorum. Yatırım yapmasam da çekebiliyorum. İstediğim gibi çekebiliyorum yani bilginiz olsun. Burada dediğim gibi günlük ve haftalık görevlerimiz var. Bu günlük görevlerde işte oyunlarımız var şurada.
Bizden diyor ki işte örnek veriyorum şu oyundan 15 defa oyna diyor mesela. Bir oyun, bir görevde onu diyor. Başka bir görevde ne diyor mesela? Bir tane anki şey tamamla, task görevi tamamla. Bu nedir? Hemen gelelim şuraya. Al task. Burada şu kısımda işte oyunlar var. Şurada anketler çıkıyor. Şu an çıkmadı. Anketler buradan herhangi birini tamamla diyor. Bunlardan örnek verin, bu oyunu hiç oynamadıysanız oynayıp görevleri tamamlayarak 6.74 RLT alabilirsiniz. Daha absürtleri de var. Ve 20 RLT var. İşte 49 RLT var. Tamamlanacak var, tamamlanmayacak var. Bunları zaten yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Bu şekilde bu görevleri tamamlıyoruz. Bu görevlerden bize ekstra ne veriyor? Onu göstereyim. Bize RLT veriyor. 0.5, 0.25 gördüğünüz gibi RLT'ler veriyor. Bir de RST'ler veriyor. Bu RST'ler ne işimize yarıyor? RST dediğimizde şu. Bu da şu kısımda sezon store'dan istersek biriktirip makine alabiliriz. İstersek parça çıkartabiliriz. Bu parçalarda markette bir değeri var. Yani örnek verin, bunun her bir 40 tanesi ortalama 200 tane parça veriyor bize. 200 parçada oyunda şu anda 0.4 RLT'lik bir değeri var. Bu şekilde kendimizi sürekli geliştirdiğimiz, ileri attığımız bir oyun sistemi arkadaşlar. Burada üst tarafta zaten etkinlikler sürekli oluyor. Bunları takip ediyoruz. Onun dışında Telegram kanalımız var. Zaten Telegram kanalımızda, grubumuzda kendi aramızda konuşuyoruz. İşte iştirak ediyoruz durumu zaten. Bu şekilde arkadaşlar bir ilerleyiş içerisindeyiz. Peki şimdi beni daha eski izleyenler için şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyun içerisinde düşük güçlere sahipseniz RLT'lerinizi <clears throat> direkt makine almak için, craftlamak için kullanmayın arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Şu anda 4 EH'lik bir güce sahipsiniz ya da 2 EH'lik bir güce sahipsiniz. Elinizde 38 RLT var. Gidip işte hemen bir makine alayım demeyin. Bakın arkadaşlar. Puzzle etkinliğinde ya da craft etkinliğinde herhangi bir şeyde geldiği zaman şurada parçalara girdiğiniz zaman şuradan hemen sıralayalım. Parçalara girdiğiniz zaman şu anda gördüğünüz gibi 21-22'lerde satılıyor. 0.0022'lere yakın satılıyor. Burası bazen etkinlik geliyor. Parça daha çok dağıtılıyor ya da herhangi örnek veriyorum RLT ile satılan bir makine geliyor. Geldiği zaman millet deli gibi satıyor. Burası 0.0016'lara kadar düşüyor. Düştüğü zaman siz RLT gücünüzü kullanın. Tutun elinizde. Gidin bunlardan alabildiğinizi alın. Ya da puzzle etkinliğinde bazen craft geliyor. Parça craft'ı geliyor. Geldiği zaman şu craftlar bakın şu anda 0.12'ye dayanmış. Hatta 12 olan var. 12'ye dayanmış. Bunlar 0.084'e kadar düşüyor. Bazen daha da aşağı gelebiliyor. Geldiği zaman 38 RLT var diyelim. Örnek veriyorum sizin hesabınıza. Varsa bunu direkt alın. Toplayın toplayabildiğiniz kadar. En geç bir hafta içerisinde burası 0.1 RLT'nin üstüne çıkıyor. Yani en az minimum %25 %30 kar marjı demek oluyor. Yani 38-40 RLT'niz olduğunu düşünürsek Sadece bir haftada bu şekilde al sat yaparak 40'ı 50-55 RLT yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu sürekli sürekli yaptığınız zaman gerçekten büyüyen bir paranız olacak. Bu sefer istediğiniz hedeflere ulaşırsınız. Ayrıca şunu da göstereyim arkadaşlar size. Her makineyi craftlamayın bakın. Bakın elimde şu anda 513 tane craft için makine bekliyor. Bak şu makine mesela, örnek veriyorum. 2 tane varmış bende. 41 pH'lik bir makine. Şimdi 41 pH'lik makineden 2 tane benim bir rafımda yeri var zaten. İkisini de koymuşum. Ne veriyor bana? 82 pH'lik güç veriyor. Bunu craftlarsam bana 82 yerine 108 verecekmiş. Ne kadar güç artıyor? 26 pH'lik güç artıyor. %6'lık bonus veriyor. Yani ama karşılığında benden istediği parçaya bakın. 14, 14, 14, 15. Yani şurayı bir toplayalım. 15, 14, 28, 43. 43 parça, şu parçalar sadece 43 tanesi 100 RLT. Bir de 21 RLT buna vereceğim. 121 RLT. 121 RLT'ye 26 pH %6 bonus alacağım. 26 pH'lik bir makineye siz 120 küsür RLT verir misiniz? Ben vermem açıkçası. Onun yerine yapılacak daha mantıklı şeyler var. Mesela size baştan beri söylüyorum. Cube Miner mesela. Beni dinleyen arkadaşlar. Bunu yapmadıysanız yapın. Bakın hemen getireyim buraya. Şuradan hemen Unreal'ini bulayım, 6. seviyesini. Heh. Bakın arkadaşlar, daha ben yapmamışım bunu da. Güzel. Ben B4'te bıraktım galiba. Bende nerede bu? Bir saniye. Benim elimde olması lazım bundan da. Niye gözükmedi? Bende Cube Miner var diye biliyorum. Hemen şöyle bir bakmak istiyorum. <laughs> Ben de şaşırdım çünkü şu anda. Ha, var yani. Var var. Göstermedi orada bana. Tamam, Cube var. Hani 6. Ha tamam, bu 5. seviye. Tamam, 6. seviyesi var, pardon. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun craft'ı gerçekten çok uzun. <clears throat> Ucuz. Şu anda makinelerini toplamaya kalksanız ve craft yapmaya çalışsanız ortalama 200-220 RLT civarında bir fiyatı var. 220 RLT 80 pH %20 bonus çok güzel bir şey. Yani bunu yavaş yavaş yapabilirsiniz. Yani bunun dışında <clears throat> mesela örnek veriyorum. Bunun gerçi miner fiyatları arttı şu anda. Bakın arkadaşlar craft'ına bakın. Çok az bir şey istiyor ve gücüne bakın. 18 tane fan istiyor. Yani mantıklı olabilecekleri yapmaya çalışın. Yani tutup da bunu değil de mesela sezondan gelen bir makineye bakayım sizin için. Mesela örnek vereyim. Tutup da şuna bakalım mesela. Bakın Unreal'i 320. Gerçi bu biraz fazlaymış. Bu da güzelmiş de. Şöyle bakayım. Bir saniye. Daha düşük bir şeye bakmaya çalışıyorum ki size denk bir örnek verebileyim diye. Şuna bir bakalım.
Mesela bakın arkadaşlar, az önceki baktığım Batı yazdığım var ya, 137 pH'te ve sadece 18 tane mi ne kablo istiyordu 6. seviye yapmasını. Ama buna bakın. Hem 26 RLT hem 3 tane sarı kablo hem bir tane sarı kart lazım. Yani bu sadece şu 65, şunlar 35, 90, fazladan 90 RLT sadece buna vereceğiz ve güç onunkinden çok çok daha az. Her makineyi direkt yapmayın. Elinizde var olması yapmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Bakın ben de yanlışlıkla craftlıyordum. Şu bile var mesela. Şu anda buna 2 2 2 parça vermenin bir anlamı yok. Yarın bir gün etkinlik gelir 1 1'e düşerse belki o zaman yaparım. Şu anda gereksiz görüyorum. Yani demek istediğim şu. Her şeyi direkt atlamayın. Öncelikle sizin parayı yönetmeniz lazım. Parayı ne kadar yukarı çıkartırsanız ilerlemeniz o kadar kolay olur. Böyle anlatıyorsunuz iyi hoş da nasıl yapacağız diyorsanız hepsini tek tek zaten her videoda size anlatmaya çalışıyorum. Ben bu yolu izledim de geldim. Hemen şöyle kendimi göstereyim mesela. My Profile. <clears throat> Şurada power gücüne tıklayalım. Gidebildiğimiz en eskiye gidelim. 6'sındaymış. Bakın arkadaşlar. 6 Nisan'da benim gücüm sıfırmış. Oynamıyormuşum, bırakmışım. Ondan sonra şöyle bir atak yapmışım. Bir puzzle etkinliğine girip ondan sonra şu düşüşe aldanmayın. Burada büyük ihtimal rafımı düzenliyordum. Ondan sonra gördüğünüz gibi bakın sürekli yukarı. Şurada bir arşa çıkmışım hatta 41'den 47'ye. Gördüğün gibi her gün yükseliş. Her gün yükseliş. Yani hiç neredeyse yerimde saymamışım gibi bir şey. Yani her gün bir tık yukarı, bir tık yukarı ve şu anda buradayım. Şu an 516. sıradayım ve yaklaşık 3-4 ay sonra ilk yüzde olmayı planlıyorum. Yani nasıl diyeyim? Şöyle ben sıra göstereyim size. İlk yüzdeki kişinin puanına gelelim. Şurada 100. kişi 137 PH, EH'miş şu anda. Yani 3-4 ay sonra 137'nin üzerinde olmayı planlıyorum. 137'nin üzerinde olmanın avantajları ne? Ben söyleyeyim size. Yaklaşık aylık 25 binin üzerine çıkmış oluyorsunuz arkadaşlar. 26 binin üstüne çıkmış oluyorsunuz. 26 bin hedefim yok. Benim hatta özellikle hedeflerim şöyle göstereyim. İlk 60'a girebilmek ondan sonrasında. Şunlar hiç imkansız değil. Yani benim ilerleyebileceğim yeri size söyleyeyim. Son 5-6 ay, 7 ay, 8 ay ne kadar sürecek bilmiyorum ama ilk 20'ye girmeyi hedefliyorum. Bunu an ve an zaten sizlerle paylaşacağım. Beni takip ederseniz zaten bildiklerimi size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Takipte kalmak için abone olabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. Söylediklerimi dikkate almak istiyorsanız ya da taktiklerimi dinlemek isterseniz abone olabilirsiniz. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Açıklamalar kısmında kayıt linkim var. Telegram grubunun linki var. Oradan Telegram'a gelirseniz beraber sohbet edebiliriz. Genel olarak çoğunlukla aktif oluyorum orada. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar dilerim.